Pençe-Kilit Harekatı alanında icra edilen mağara tünel araması faaliyetinde mağaranın 70 metre uzunluğunda ve iki girişi bulunduğu tespit edilmiştir. Mağaranın girişinden itibaren 10 metre emekleyerek kat edebileceğimiz bir alan bulunmaktadır. 10 metre sonra mağara sol tarafa doğru sürünerek kat edebileceğimiz 3 metrelik bir koridora sahiptir. 10 metre ilerledikten sonra sol tarafa doğru sürünerek geçebildiğimiz 3 metrelik alandan sonra mağara bu noktada ikiye ayrılmaktadır. Sol tarafa doğru giden çıkış 4 metre ileri 3 metre sağa döndükten sonra kapalı bir pencereye varmaktadır. Sağ taraftaki çıkış ise 25 metre uzunluğunda bir koridor. Sağ üstte kapalı bir ve sol tarafta tuvalet akıntısı, sağ tarafta da hurdalık barındırmaktadır. Bu tünelin ucunda tuvalet bölgesi, hurdalık alan. Bu noktadan itibaren aşağı meyilli olarak 25 metre ancak emekleyerek ya da sürünerek geçebileceğimiz bir geçit bulunmaktadır. 25 metrelik tünelin sonunda ve sağ taraftan aşağıya meyilli olarak 14 metre uzunluğunda bir tünel bulunmaktadır.
Rampa aşağı giden tünelin sonuna vardığımızda karşımızda giriş kapısı, 3 metrelik koridor ve sağ tarafımızda cephanelik ya da yaşam odası olarak değerlendirdiğimiz odaya giden koridor bulunmaktadır. 10 metre sonra koridor sağa dönüp kapıdan giriş yapmaktayız. Kapıdan girdiğimizde BTÖ mensupları tarafından kullanılan hem cephanelik hem de yaşam alanı olarak değerlendirdiğimiz 15 metrekare büyüklüğünde bir yaşam alanı bulunmaktadır.